Dünya güzellerimizin Vietnam çekimleri devam ederken takvimler Anneler Günü'nü gösteriyor. Çocuklarından binlerce kilometre uzakta olan Safiye anne bakalım bugünü nasıl geçirecek?
Thank you, teşekkürler. Allah Allah, bu çiçek de nereden geldi böyle ya? Evet. Ne dalı var, ne bir şey çiçeği var, ne bir insan bir güller gönderir, insan bir böyle çiçekler gönderir. Faik'ten falan geldi zannettim. Allah Allah, Faik de böyle bir çiçek yollamaz dedim. Şaşırdım, hani ne çiçeği var ne böceği var derler ya. Yani kupkuru bir çiçek. Hindistan'a herhalde şey, özgü bir şey. Bir bakayım kim getirmiş, ne yazmışlar. Vallahi gözümde görmedi ama birisi anneler günümü kutluyor. Allah Allah. Kim ya? Sonradan okuyunca anneler günü deyince etkilendim. Anneler gününüz kutlu olsun diyor. Nece işte Hintçe gelmiş. Otelden gelmiş Mother diye yazınca otel şeyleri personeli yollamış, müdürü yollamış. Kupkuru bir şey. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çiçeği beğenmediniz belki ama düşünmeleri yetmez mi Safiye Hanımcığım?
O anda da tabii oğlumdan telefon geldi. Yardımcısıyla birlikte arıyorlar. O en büyük hediye benim için oydu zaten. Onun aramasıydı. Aa, işte benim en büyük, işte benim en büyük anneler günü hediyem. Aşkım. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun dermiş benim oğlum. Merhaba anneciğim, el sağla, bir öpücük gönder annem bana. Oradan beni Bodrum'dan beni araması çok etkiledi. Ve gözyaşlarımı tutamadım tabii. Oğlum da tabii rahatsız olduğu için daha da hassasım bu konuda. 18 seneden beri bu hastalığı çekiyoruz. Kolay değil, MS hastası. En büyük hediyem bu işte. Dünyalar benim. Koçum. Güzel oğlum benim. Bak da Hindistan'dan sana selam oğlum. Öpücük gönderiyorum. Sen Bodrum'dasın. Ay, bir öpücük, bir öpücük oğlum. Özledin mi beni? Özledin mi? Özlediysen bana gözlerinle cevap ver. Yap. Ha, özlemiş. Ben de seni çok özledim oğlum benim. En kısa zamanda geleceğim oğlum benim. Komik bir Safiye Soyman zaman zaman Faik Bey'le eğlendiriyoruz, güldürüyoruz ama madalyonun arka tarafı çok acılar içinde oluyor ama yine de sahneye çıktığımız zaman gülüyoruz. Hiç kimseye belli etmiyoruz. Sanatçının kaderidir bu zaten.
Senin de anneler günün kutlu olsun de. Yavrum benim bir tane. Çok duygulandım oğlum. Her zaman yanında olurdum.
Abla ne yapıyorsun abla? Bu da duygulanacak şimdi. <laughs> Benim abim de duygulanacak şimdi.
Canım oğlum benim. Her zaman hediyesini alır gelirdi. Getirirdi. Seninle beraber tabii ki. Abisi.
Yok yok, hediyen hazır abla, merak etme, hediyen hazır abla.
<laughs> Canım benim ya. Çok duygulandım benim. Güzel oğlum benim.
Hediyen hazır.
Hediye, en büyük hediye sensin oğlum benim. Senin varlığın. Senin hayatta olman. Anladın mı oğlum? Seni çok seviyorum, çok özledim. Ben 18 yıldır hastalığı çekiyoruz. Allah kimsenin başına vermesin. Tabii ki beterin de beteri var. Buna da şükrediyoruz. Nefes alıyor ya. En azından yemeğini yiyebiliyor ya. Ben ona şükrediyorum. Harun. Harun.
Evet.
Seni çok özledim oğlum.
Kimi ağlatacaksın şimdi bak. Ya bence de lan, bence de lan.
Güzel oğlum.
Bak konuş.
Güzel oğlum benim.
Ya o konuş.
Ah. Ay sen keyifli ol. Sen yeter ki gül. Tamam mı? Güzel oğlum benim. Keşke yanımda olsaydı. Anneler Günü deyince ben çok hüzünleniyorum. Annemi ben çok genç yaşta kaybettim. 52 yaşında vefat etti annem beyin kanamasından. Tansiyon fırladı. Benim için çok acı oluyor anneler günü. Çok. Ah. Annem benim, güzel oğlum benim, bir tane çocuğum benim. Geleceğim en kısa zamanda yanına, tamam mı? En kısa zamanda geleceğim oğlum. Çok özledim seni. Ablanı da seni de çok özledim. Tamam mı? Güzelim benim, ağlama sen oğlum. Sakın ağlama. Sen ağlama oğlum. Sakın.
Ama siz de ağlamayın Safiye Hanım.
Uf, hadi öptüm seni. Daha fazla dayanamayacağım.
Bazen çocuk diyor ki anne niye ben diyor. Neden ben? Dediği zaman aman oğlum bak Allah'ımıza çok şükür. Beterin beteri var çocuğum diyorum. Buna da şükredelim bak nefes alıyorsun. Bana cevap veriyorsun. Senin varlığın bana yetiyor. Her zaman söylediğim bir şeydir. Şükrediyoruz. Buna da şükrediyoruz. Elimden ne geliyorsa onu yapıyorum. Her şeyim onun. Bütün hayatım, işim Harun. Sen benim her şeyimsin. Dünyamsın. Benim güzel çocuğum benim. Bay bay. Bay bay. Hadi hepinizi öpüyorum çocuklar. Hepinizi öpüyorum. Çok duygulandı o da. Duygulandı benim oğlum. Duygulanma annem benim sen.
Sağ olun.
Ya öptüm seni. Kocaman oğlum. Anneler günün kutlu olsun oğlum. Aşkım benim. Hadi bay bay. Bay bay benim. Ay. İşte bundan başka bana hediye mi olur? Ay. İnsan gurbet elde. Başka bir şey oluyor. Başka bir şey oluyor.
Odasında çok sıkılan Banu Hanım yapacak bir şey bulamayınca soluğu Safiye Hanım'ın odasında alıyor. Ne kadar birbirlerine kızsalar da onlar bir elmanın iki yarısı.
Banu niye geldin yavrum?
Ay bebeğim, özlemiş olamaz mıyım seni?
Ay canım ben özledim teninin kokusunu özledim gibi olmuş yani.
Özledim geldim. Ay
<laughs>
teninin kokusunu sevgilin özlesin, benim de tenimin kokusunu.
Ne?
Aşkım özlesin bebeğim.
Hangisi?
Hangisi mi? Bir sürü Hintli var.
Hangi? Evet.
Hey Hintli diye diye bağırdım ama bir tane bulamadım ya. Of.
Ay ha gerçek bir şey göremiyorum ya. Sen gerçek bir şey göremiyorsun.
Olsun. Gerçekte var ya, sen ona bak.
Yani ya sana bir şey söyleyeyim. Bülent Hanım ne yapıyor acaba? Ses soluğu çıkmıyor birkaç saatten beri.
Aman çıkmasın ateş topu o ya. Of Allah'ım ya Rabbim.
Niye?
Ay anamdan emdiğim süt burnumdan geldi yani onun sayesinde.
Bu kadar şey mi yaptın? Bak şimdi sana.
Aman Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Of ükü ükü.
Ne gibi? Mesela diyelim ki şimdi bu ateş topu ama sinirli ama ben Bülent'in yemin ediyorum bak şimdi onu kayırdığım için değil bak seni de severim onu da severim ama bir pamuk kadar da bir kalbi var.
Hı. Hı. Hı hı. Hı. Acaba beni sever misin?
Böyle çabuk böyle sabun köpüğü gibi parlıyor bir yandan sönüyor.
Hı. Ya. Öyle mi? Öyle mi zannediyorsun? İnsan bin kere parlamaz ki ya.
Tabii ki bak
İnsan bir insan üzerine bin kere gitmez ki.
ama hiç küsmediniz biliyor musun?
Nasıl küsmedi? Küstüm vallahi, küsüm ya.
Bak şimdi dalaştınız, tartıştınız ama
Bir dakika bir. Yo, kaç kere ben affettim?
bak şimdi sen küçüksün, küçüksün.
Kaç kere? Çünkü affetmek gerçekten.
Erdemlik, ben ona kaç kez yanaştım.
Ya o bizim büyüğümüz, o bizim saygıdeğerimiz.
Ama bebeğim, tamam.
Bak şimdi yani Bülent Hanım hakikaten bir diva. Gerçekten bir, yani onun da bir tabii ki bu stresleri var.
Of.
O divaların kükremesi de başka oluyor yani devlerin kükremesi başka olur derler ama şimdi haklı tarafları da var tabii ki.
Ne münasebet, niye yani? Ya yani dev, bir devde benim yani bir devde ben.
Bak şimdi sen de devsin, hepimiz deviz.
Evet.
Ona kalırsa ama onun bir büyüklüğü var, büyüğümüz.
Ha bir büyüğümüz dersen evet evet ama bilmiyor gibi de yapma lütfen Safiye.
Şimdi susmak sükut altındır derler ya.
Bir dakika ama yani neler yaptığını bana biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum ama o da sonradan yani pişman olmuştur bazı şeylere. Ya bir an insan fevri. Bak aşkım.
Ama insan arkadaşını, sanatçı arkadaşını o kadar kırar mı bebeğim?
Bak şimdi o kırmak değil. O bir anda tabii gurbet eldeyiz. Hepimiz de sinirlerimiz şey oldu, gerildi hayatım, gerildik. Ülkemizden uzak, memleketimizden uzak, her yerden uzak. Bir sıcak, bir de çok sıcak, cayır cayır yanıyor. O sıcağın verdiği bir stres var. Yani Bülent Hanım'ın da yemiyor hayatım, yemediği için de stres beynine vurdu. Bir damla bir şey yemiyor. Portakal suyuyla, ananas suyuyla yaşıyor.
Yani aman Safiyeciğim ya.
Gerçek söylüyorum. O sinir onu
Yedi mi de yiyor ama sucukları götürüyor, her şeyi götürüyor.
getirdi canım, şeyinden getirdi ya.
Yedi mi çok güzel yiyor, istediğimi çok güzel gönül alıyor.
Ondan sonra
Ama ben artık gerçekten yoruldum ondan. Gel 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 gel.
yani ne yapman lazımdı acaba onun sinirini kaldırmamak için ne yapman gerekirdi? Bir boynuna sarılaydın, ben sana ne yaptım Bülent'ciğim deseydin.
Kaç kez ben affettim onu, kaç kez.
Bülent Hanımcığım ben sana ne yaptım? Ben senin yerinde olsam, bak şimdi biliyorum, bak şimdi ben senin yerinde olsam ne yapardım?
Kaç kez yaptım bunu, kaç kez. Hı.
O tartışmada kalkardım, Bülent Hanımcığım niye bu kadar sinirlendin? Ne yaptım ben sana? Yapıp böyle yalandan öpseydim vallahi bak. Ben olsam onu yapardım. O sakin.
Yapmadın mı?
Ya oturdun ama dalaştınız mesela.
Yaptım kaç kez.
Sen ona, o sana.
Of Safiye, of Safiye. İnanamıyorum sana, gerçekten inanamıyorum ya.
Niye hayatım?
Niye bu kadar koruyorsun Bülent'i? Bir çıkarın mı var bebeğim?
Bak.
Bir çıkarın mı var bebeğim?
Banu Hanım Safiye Hanım'ı hiç beklemediği yerden köşeye sıkıştırıyor.
Gerçekten beni düşündürmeye başladın çıkarın var diye.
Hayatım benim hiçbir zaman insanlardan çıkarım yok. Tamam o Bülent Ersoy'sa ben de Safiye Soyman, sen de Banu Alkan'sın.
Yani evet.
Benim çıkarım mıkarım yok. İnsanlar korumak değil bak, seni de korurum.
Ama sürekli koruyorsun bebeğim.
Başkasını da korurum. Ben insanlar kavga da bir dakika.
Hiç beni koruduğunu görmedim.
İnsanlar kavga da etse, küsseler de hep derim ki onun arkasından atmıştır aslında. Onun arkasından atmıştır. Derim ki ya senin için böyle söylüyor biliyor musun? Ne kadar güzel şeyler söylüyor deyip onları barıştırmaya çalışırım. Ya ben yangına niye körükle gideyim?
Niye ben ne zaman görsem seni Bülent'in yanında sen sürekli Kahkahanı, canım, cicim.
Banu.
Yani ben senin yanına yanaşıyorum Bülent Hanım varken. Sen kalkıyorsun.
Ne yapıyorum?
Yani o an böyle bir surat asıyorsun. Yüz çevirdiğim bile oldu yani, olmadı mı?
Bak şimdi.
Oldu. Bülent'in yanında değişiyorsun.
Bülent'in yanında değişmiyor.
Bülent yokken bana çok tatlısın.
Aa,
Hadi gezelim Banucuğum diyorsun.
hayatım o başka.
Diskoya gidelim, onu yapalım, bunu yapalım. Ama Bülent'le gördüğüm zaman bir değişiyorsun.
Bülent'in yanında değil.
Kusura bakma yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yani dost acı söyler. Dost acı söyler.
Ben Bülent'ten korktuğum falan yok Bülent Hanım'dan.
Niye korkacağız? Kimse kimseden korkmaz ya.
Bak şimdi Bülent Hanım'dan bana da yaptı biliyorsun, televizyonda bana bağırdı, kızdı. Neler söyledi. E ne oldu? İnsan ne oldu? El öpmekle ağız mı kirlenir? Yani insanlar küçüldükçe büyür.